Merhaba, bu kaynak incelememize hoş geldiniz. Bugün elimizde e, oldukça dikkat çekici bir metin var. Türkiye'deki orman yangınları ve belediyelerin rolü üzerine. Başlığı da bir o kadar çarpıcı. Yanıyor bu memleket, belediyeler nerede? Yani bu yazı bazı zor sorular soruyor, değil mi?
Kesinlikle. Yani e, tam da krizin ortasında yerel yönetimlerin nerede durduğuna dair sert bir eleştiri aslında.
Şunu soruyor temel olarak, yangınlar almış başını giderken, hani belediyelerin itfaiyesi var, su tankeri var, onca araç gereç var. E, peki vatandaş neden kendi traktörüyle, kazmasıyla, küreğiyle, yani çok kısıtlı imkanlarla yangına koşmak zorunda kalıyor? Bu kaynağın bakış açısını biraz daha açalım isterseniz.
Tabii, memnuniyetle. Kaynak ilk olarak şuna dikkat çekiyor. Belediye başkanlarının öncelikleri. Yani iddia o ki, yangın, sel gibi e, halkın gerçekten yardıma muhtaç olduğu anlarda bazı yöneticiler hani ortada görünmek yerine açılış, tören ya da işte sosyal medya paylaşımları gibi işlere daha çok odaklanabiliyor.
Hı hı. Yani bir tür e, öncelik kayması eleştirisi var.
Aynen öyle. Kriz anında görünür olmama durumu eleştiriliyor.
Bir de şu meşhur e, mazeret var tabii, kaynak buna da değiniyor. Yetkimiz yok. Sıkça duyulduğunu iddia ediyor bu ifadenin.
Evet evet. Ama yazı diyor ki bu bir bahane olamaz. Özellikle böyle büyük felaketlerde iş sadece yetkiye bakmaz. Biraz da şey vicdan, cesaret, liyakat meselesidir bu.
Doğru. Yani şunu sorguluyor aslında. Belediyeler sadece ne bileyim tebrik kabul etmek, kurdele kesmek için mi var? Yoksa asıl zor zamanda halkın yanında olmak gibi bir görevi yok mu?
Tam da bu noktada e, kaynak eleştirinin tonunu biraz daha sertleştiriyor. Hatta işi basit bir ihmalden öteye taşıyor.
Nasıl yani?
Kullandığı ifade açıkçası bayağı ağır, suç ortaklığı.
Suç ortaklığı mı? Oldukça iddialı.
Evet. Şunu iddia ediyor kaynak, yangına ilk anda doğru şekilde müdahale edilse belki de büyümeden söndürülecek. Ama işte o bahsettiğin yetki kimde karmaşası, Orman Genel Müdürlüğü mü sorumlu, belediye mi sorumlu tartışması yaşanırken e, altın değerindeki saatler boşa gidiyor.
Anlıyorum. Yani bu gecikme, bu koordinasyonsuzluk.
Evet, kaynak soruyor. Bu bir kaza mı? Yani basit bir organizasyon bozukluğu mu? Yoksa hani daha derin, belki de kasıtlı bir politikanın sonucu mu? Yangının büyümesine göz yummak gibi bir anlama mı geliyor bu durum diye sorguluyor.
Bu durumda mesele sadece yangına geç müdahale etmek değil yani.
Aynı zamanda bir sistem eleştirisi ve e, kamu kaynaklarının nasıl kullanıldığıyla da ilgili. Öyle mi?
Kesinlikle. Yazı tam da oraya geliyor. Halkın vergileriyle alındığı söylenen o şatafatlı makam araçları, işte danışmanlara ödenen maaşlar falan hatırlatılıyor. Ve deniyor ki tam da sahaya inme zamanı geldiğinde bu kaynaklar, bu imkanlar ortada görünmüyorsa burada bir sorun var. Hani gösterişe var ama krize yok mu bu bütçeler?
Ciddi bir sorgulama bu.
Hem de nasıl? Kaynağın altını çizdiği temel fikir şu aslında. Bu olaylar sadece bir e, hizmet kusuru, bir idari beceriksizlik değil. Bundan daha fazlası var diyor. Bu durum vatandaşın devletine, belediyesine olan güvenini yakıyor, adalet duygusunu, umudunu yakıyor.
Hı.
Belediyecilik dediğin sadece çöp toplamak, yol yapmak değildir diyor, halkın canını, malını korumak gibi kutsal bir emanettir aynı zamanda. İşte bu emanete sahip çıkılmadığı algısı.
Yani özetle bu yazı orman yangınlarını bir vesile olarak kullanıp yerel yönetimlerin hesap verebilirliği, kriz anlarındaki rolleri ve temel sorumlulukları hakkında çok e, sert bir tartışma başlatıyor.
Aynen öyle.
Diyor ki yanan sadece ağaçlar değil, bizim toplumsal güvenimiz, umudumuz da yanıyor aslında.
Tam olarak bu. Bu metin aslında şunu soruyor. Yerel yönetimler sadece iyi gün yöneticisi mi, yoksa gerçekten kötü günde liderlik yapabiliyorlar mı? Krizdeki performans asıl karne bu demek istiyor.
Çok doğru bir özet oldu. O zaman bu kaynağın sunduğu bu e, eleştirel bakış açısı üzerine düşünmeniz için biz de size bir soru bırakalım, ne dersiniz?
Tabii.
Beklenmedik büyük bir krizle karşılaştığımızda o ilk acil müdahalenin belki bir adım ötesinde bir yerel liderin ya da yönetimin başarısını, etkinliğini gerçekten neye göre ölçmeliyiz? Sadece e, somut sonuçlara mı bakmalı yoksa gösterilen çaba, şeffaflık, toplumla kurulan o diyalog, o bağ da önemli mi? Bu konu üzerine düşünmeye değer.